Seni sevmek felsefedir, kusursuz, imandır, korkunç sabırlı, ipin, kurşunun ramına. Yürür, pervasız ve güzel, sıra dağları devirir, akan suları çevirir, alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca. Gün ola, devran döne, umut yetişe, dağlarının, dağlarının ardında, değil öyle yoksulluklar, hasretler. Bir tek başak bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız. Sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uykudan uyanmasın dağ.